Ve orada minyonlara isabet ediyor. Huni'nin üzerine gitti şimdi Stark. Gelen bir Graze var üst koridora. Stark'la Levi arasındaki takas devam ediyor ve ilk kan haberi gelecek gibi Levi de sıçrasını kullandı ve ilk kanı GIGABYTE Marines üst koridorda oluyor Huni'den.
Burada e, o rolde kadırgayla yani olacak bir şey değil.
Bu arada orta koridorda bir takas olacak. Şimdi Peanut oraya zamanında geldi. Bitkinlik var üzerinde Faker'dan.
O
İyi bir sıçra ve skor Peanut'a gidiyor. Bir taraftan o skoru kovalaması gerekirken Huni'nin yanına geldi oraya.
Peanut nerede? Ya
Peanut'tan sıçra gelebilir orada, hayır. Bunu da kullanmayı tercih etmedi Peanut.
Peanut tahmin ediyorum e, koruma içgüdüsü kullanabilmek için yaklaştı ama
Şu anda Peanut kuleden hasar aldı. Şimdi Levi'den çok ciddi bir hasar. Parça tesiri geliyor Huni. Kule hasarını üzerinde tuttuğu için Levi bir skor daha çıkarıyor üst koridordan.
GIGABYTE Marines cephesi diğer taraf,
Levi'den orta koridoru bir baskı gelebilir ama sersemletmeyi kaçırdı orada Optimus. Faker ciddi de hasar bıraktı. Şimdi ultisiyle geri döndü. Bitkinlik var üzerinde. Levi'den bir sıçra geliyor. Ama yeterli olmayacak. Parça tesiri de kaçtı. Optimus sonunda orada Faker skorunu alıyor ama Peanut da onu düşürecek. Hızlanarak, pasifiyle birlikte hızlanarak uzaklaşmayı başardı Faker. Orta koridorda baskı kurmaya devam ediyor Marines.
fakat biraz amaçsız bir baskı bu. Yani
Şimdi orada iki kişi birden sersemletebilir Faker'ı. Optimus'u sersemletti. O skor Peanut'a gidiyor. Parça tesir geldi Faker'dan, kötü bir ulti ama yine de skor alıp oradan rakibin üzerine doğru gidebilir. Şimdi Bang'i tutmayı başardı Slay. Çok uzaklardan Kristal Ok'ta ve insek hareketi geliyor Peanut'tan. Skor da Bang'e gitti.
e, bütün kilit isimler oyuna ağırlığını koyuyor. Tabii e, S K T'nin önemli özelliği herhangi bir skor aldığı zaman otomatikman bunu bir araca dönüştürebilmesi e, ve e, bir, pardon bir amaca dönüştürebilmesi ve araç olarak kullanabilmesi. Burada da dağ ejderini aldılar.
Şimdi alt koridorda Archie sıçramak zorunda kaldı. Peanut arkadan baskına geliyor. Wolf'tan kullanılan bir vahşi büyüme. Bang ilk skor aldı. Arka tarafa gelen bir ışından var. Archie ses dalgası kaçırıyor Peanut. Son anda sıçrayla birlikte skor aldı ama Stark burada üç skor birden çıkarabilir. İlk önce desteği, daha sonra nişancıyı ve en sonda orada Peanut almak üzereydi ama Peanut buna izin vermiyor ve o da ikide iki yapmayı başarıyor.
Şey, e, Karabalta'nın ilk parçasını da aldı.
Şimdi alt koridorda kule haberi geldi.
Ben yakalandı.
Daha sonrasında Kristal Ok Bang üzerinde tutuyor.
Aa.
Bang'in sıçrası yok burada. Vahşi büyüme geldi. Bang Archie skorunu almayı başardı. Daha sonrasında da Slay onu düşürdü ama ışından kullanıldı oluyor oraya. Burada da Peanut Optimus arasında bir birebir var. Bitkinlik Peanut üzerine. Tekmesiyle onu geri fırlattı ama Optimus gitmeden yine Peanut skorunu almayı başarıyor. iki iki bir değişim izledik. Biri ormanda, diğeri de alt koridorda oldu.
ikiye iki bir değişim izledik ama e, sayısal dezavantaja rağmen ikiye iki e, Altta üçe iki savaştan skor çıkarmayı başardı. O yüzden avantajlı olan taraf az da olsa S K T olmalı. Oo, düello
Stark çok agresif oynadı. Huni'den o skor alabilecek mi? Ve Stark birebir de Huni aldı.
aldı. Birebir de Huni'yi aldı. Hem de kalan cana bakar mısın? Nasıl bir e, hasar hesabı yaparak yaptı? İddia eden Huni'ye burada abicim geliyoruz diyor resmen.
Bu arada Slay, Slay sıçrası yok, şifası yok Slay'in.
Slay, hoşça kal Slay.
Yapabileceği hiçbir şey yok burada. Wolf üst koridora çıktı. Archie ile Levi de geldi oraya. Şok patlaması boşa gidiyor ama Wolf'un sıçrası var hala. Beng'i yakalamayı başardılar. Beng'in sıçrası gelmediği için Levi skor aldı. Peanut orada Archie'ye kullandı ultisini ama ses dalgası tutmadı Archie üzerine. Çok büyük bir şanssızlık Peanut adına. Yalnız dengeleyici skoru getiriyor. Şimdi Huni, Stark orada dengeleyiciden çok boş yere hasar aldı. O da düşüyor. Skor Peanut'a gitti. Parça testleri inanılmaz bir hasar verdi yalnız. Kovalamaca devam ediyor.
Peanut
Huni orada hızlandırdı Wolf. Devam edecek mi Huni? Bir zıpkın, bir yavaşlatma skoru getirebilir.
koş koş koş.
Kelebek uçtu oradan ama yavaşlatmayı başardı Huni. Bir de vahşi büyüme geldi. Yalnız Huni minyonlar blokladığı için Levi'yi kovalamaya devam edemiyor. Ve orada skoru kaçırdı Huni ve e, Wolf ikilisi. Şimdi Optimus geldi yan taraftan. Peanut yavaşlatmayı başardı. Bir de sersemletme sıçra ile birlikte bu oyun. Sihir için unuttu orada Optimus. Optimus düşmek üzere ve Peanut hayatta tutuyor Wolf. Bir de skoru Huni'ye veriyor S K T.
Zaten Lulu kalkanını da aldıktan sonra
Tebrik etmek lazım Marines'i.
aynen öyle.
Şimdi Optimus üst koridorda Huni'yi bulmayı başardı. Bir de sersemletti onu. Dengeleyici güzel geldi Huni'den. Yalnız arka taraftan Levi gelip yine iş başında bir skor almayı başarıyor ama Archie de hemen bunun karşılığında bir skor verdi Faker'a.
O nehirde kapışma var ya.
Burada sersemletmeyi başarabilecek mi Faker? Levi'nin üzerinde şimdi. Stark geldi onun yardımına. Levi'yi hayata tutmayı başardılar. Uzaklardan gelen Crystal Ok Wolf'u buldu ama orta koridorun Optimus'unu kaybetti.
Ben
Daha sonrasında Levi düşüyor. Stark da burada düşecek. Güzel bir Zhonya Faker'dan. İki skor Peanut'a gitti. Dakika yirmi olur olmaz Baron'a başladı S K T. dört skor aldığı için çok rahat bir baron olacak bu. Canlar az olsa bile.
canlar az ama dört kişi düştü, e, düştüğü için, sadece Slay olduğu için haritada çok rahat yaptılar bu baronu.
Faker üst koridora çıkmayı tercih edecek mi? Bir ışından kullandı. Alt koridordaki Stark'ı gözüne kestirdi çünkü Faker. Dengeleyici Stark'ı biraz yavaşlattı. Stark Faker'ı görecek ama gördüğü anda muhtemelen düştüğünü göreceğiz onun da. Ve Stark skorda Beng'e gidiyor. O minyonları temizlemesine izin vermemesi lazım Optimus'un S K T. Son iki saniye Baron'un bitmesine Faker orada kalkan aldı üzerine. Paralel yakın ile birlikte inhibitor kulesi düşmek üzere ama hala düşmedi. Faker önde oyalamaya devam ediyor.
So.
İkinci skorunu almayı başardı Faker. Ve Nexus kulelerinin altında artık savaşmaya başladı S K T. Faker şimdi ultisini kullanacak. Hasar vermek için biraz zaman kazandı orada. O ultiyle birlikte hasar veremedi ama çok az bir canla uzaklaşmayı başarıyor Faker. Peanut'ın canı da yüz civarlarında diyor. Yani normalde bir takım bu kadar fark atmışken dakika yirmi beşte on dört bin altın öndeyken ben eminim ki üçüncü dağ ejderini almak istemez. Oyunu bitirmek için planlarını kurar. Ama S K T hiç işini riske atmıyor.
Ve şimdi üst koridora doğru gidiyorlar ve Peanut üçüncü dahillerini aldı. Şimdi alt taraftan süper minyonlar Victor'un oraya kadar gelmek üzere. Faker paralel yakınsamasını kullandı. İçeri girecek. üç kişinin arasına girdi Faker.
Of.
Şimdi Krono kırılmayla geri çıktı. Kristal Ok geliyor. Huni yakalandı Kristal Ok'a. İlk düşen isim Optimus oldu GIGABYTE Marines adına. Ve artık alt tarafta ilgilenmeleri gereken bir süper minyonlar da var. Faker bir kere daha öne çıktı. Şimdi Zhonya'sı kullanıyor Faker. Peanut öne atıldı. Arka taraftaki Stark'ı düşürmek istiyorlar ama Stark'tan önce yem olan isim Slay oluyor. Daha sonra da Stark ve e, Optimus'u da kaybetmişlerdi zaten. Faker S K T'de tek düşen isim bu takım savaşında. M J yükleri üzgün bir şekilde on dörde düştü ama burada yirmi altı dakikada S K T oyunu kapatmayı başaracak. Ve S K T ilk günü, grup aşamasındaki ilk günü iki sıfır iki galibiyete kapatıyor. GIGABYTE Marines ile bir bir ile bugünü sonlandırıyor.
Ama GIGABYTE Marines'e ayrıca bir alkış gerekiyor bence. Şu karşılaşmada bile S K T vesaire hiç önemsemeden tamamen kendi oyunlarına sadık kaldılar ve oyunun önemli bölümünde başa baş gitmeyi de başardılar.
Hı hı.
Fakat oyunun ortasında koordinasyon, sinerji gibi konular daha büyük önem kazanınca ve daha büyük ağırlık kazanınca doğal olarak S K T çok net ağır bastı.